Ya bu hareketi yapmayacaktım, yine yaptım. Yeni sildim gözlüğü ya. Böyle yapınca saçımdan kirleniyor. Saçım şu an kirli ama saçım temizken de aynı şey oluyor. Neyse arkadaşlar. Bu yeni bir vlogun başlangıcı olabilir. Önceki vlogumun devamı da olabilir, bilmiyorum. Ama herkese merhaba. <laughs> Aydın'da kalıyoruz biliyorsunuz. Aydın merkezde. Didim'e gitmeye çalışıyoruz. Sürekli mola veriyoruz. Bu sefer tekrar şey için mola verdik. Lastiklerin havasıymış sanırım. Öyle. Didim'e gidince tekrar açarım. Görüşürüz. Şimdi lokantaya geldik. Yemek yiyeceğiz kahvaltı yerine. <laughs> Didim'e geldik bu arada. Buradan da plaja geleceğiz. Arkadaşlar geldik. Ama burada vlog çekemiyorum çünkü çok müzik var. Denize gireceğim şimdi. Arkadaşlar havlu nasıl? İkili. Şimdi gözleme yiyoruz. Yanında Nescafe Express. Gözleme patatesli bu arada. Yemek vlogu oldu bu. Çok güzel. Deniz çok güzel burada. Çok güzel. Arkadaşlar ben yüzüme lazer yaptırdım biliyorsunuz ki. Artık gibi tatil yapıyorum ya. Lazer yaptırdıktan 3 gün sonra tatile geldim. Harika bir his oldu gerçekten. Şimdi güneş kremi süreceğim. Ama geç kaldım zaten, olan oldu yani. Yine de sürüyorum. Neyse artık. Kremi az sıkmaya çalışıyorum ya. Bu krem normalde yoğun ama burada çok eridi. O yüzden hoş diye boşalıyor. Hiç görmüyorum ki. Yemek söyledim, yemek yiyeceğim. Gözlemeyi yemedim, hamburger yiyeceğim. Ve Churchill.
Bilmem canım. Kayıttaymışım ya. Kamera kapan sandım. Güneş o kadar çok vuruyor ki. Anlaşılmıyor. Ekranı göremiyorum. Arkadaşlar bayağıdır sudayım ve çok soğuk. Dayanamadım, video çekeceğim. Bu vesileyle tekrar giriyorum. Ayak görmeyi sevmiyor bazı insanlar ama bana çok saçma geliyor. O yüzden çekeceğim. Kusura bakmayın, buraları atlarsınız. Kamerayı inşallah düşürmem. Bu arkadaş su geçirmiyor normalde aslında sözüm ona. Umarım geçirmiyordur. Allah. Kaydım. Çok kayıyor ya. Ta şuralara falan gittim. Bayağı yüzdüm. Suya sokmayacağım. Güvenemiyorum. Belki de su geçirir. Böyle dalamıyorum işte kamerayla. Dalıp yüzemiyorum yani. Aslında sokarım da. Çok soğuk. Şurada bir yer keşfetmiştim. Orada takılıyordum. Sıcak bir yer. Çıkacağım ya, çok üşüdüm. Hiç çıkmak istemiyorum. Aa, burası sıcak. Hiç çıkmak istemiyorum.
Kimse yok denizde şu an benim dışımda. Zaten görünüyordur yani. <laughs> Arkası boş. Orada bir kişi var. Şurada 3 kişi var. Çünkü çok soğuk. <laughs> Kapanacak zaten burası sanırım. Kaçta kapanıyor bilmiyorum ama. İnsanlar gidiyor. Sudan niye güzel çıkamıyorum? Ben de güzel çıkmak istiyorum. Hani gireceğim yani. Yapacağız. Oldu bence ama su yuttum. Su yutmadım ama genzime su kaçtı. Ve çekmeye doyamıyorum ben. Bayağı da olmuş. Bence bunu tek bir içerik olarak atabilirim, biliyor musunuz? Böyle. Rahatlatıcı bir video değil mi sizce de? Ben izleyince çok rahatlayacağım, çok mutlu olacağım. Ankara'da yapacağım için bunun kurgusunu. Özleyeceğim de. Neyse ya, belki tekrar gelirim. Bu arada bu mayo çok güzel arkadaşlar. Defacto'da 130 liraydı. Aynısı, tıpatıp aynısı. Farklı renkleri 220 liraydı Koton'da. 200. Bazı renkleri 200'lü, bazı renkleri 220 idi. Ama aynısı. Yani 220 de çok değil aslında şu an bir mayo için de yine de. Bence artık kapatayım. Değil mi? Keşke yazlık bir yerde otursam. Hep böyle video çekerim. Düşünsenize, günlük vlogumun bir parçasında denize giriyoruz. Harika olur. Çıkmak istemiyorum ya. Kamerayı götürüp geri mi girsem ne yapsam bilmiyorum. Ama yok, çıkarsam bir daha girmem. 6.30'da girdim. Şu an saat 7 olmuştur belki. Çok soğuk. Burada akıntı var burada, çok soğuk.
Zaten güneş de batıyor, şöyle göstereyim. Görünüyor mu bilmiyorum ama karanlık muhtemelen. Tepedeydi yani. Mantıken. Detayı vermeme gerek yoktu. <laughs> Harika bir insan. Ben çıkacağım, güneşleneyim, kuruyayım. Çünkü güneş bitecek yani. Kuruyamam, hasta olurum. Hasta olmayayım. Hasta olsam ne olur ki, zaten Ankara'ya gidiyorum. <laughs> Hasta olmayayım çünkü. Gerek yok. Mayom çok güzel ama. İki mayo aldım. Görüşürüz. Ya da çıkarken de çekerim, durun. Çıkarken bir daha çekeyim. Daha buradayım, çıkmıyorum. Kayıttan çıktım. 5 saniye sonra geri girdim. Çıkıyorum arkadaşlar. Kayda geri girdim yani. <laughs> Bir dalalım son kez. Ya da şu sıcak yerde dalalım. Buluyorum. Bulana kadar donuyorum. Dişlerim birbirine çarpıyor. Heh, burası. Burası sıcak. Burada dalalım. Çıkalım. Hiç de çıkmak istemiyorum şu anda. Yok değil. Arkadaşlar Cennet Koyu'na gidiyoruz. Belki orada da yüzeriz ama ben üstümü değiştirdim. Ya orada yüzeceğimizi düşünmemiştim. Bilmiyorum, belki tekrar geri değiştiririm. Yüzersek eğer. Bu müzik sesi bizim arabadan geliyor bu arada. <laughs> Şu an markete girdiler şoka. Bir kısmı şokta, bir kısmı arabada. Öyle. <laughs> Ben de vlog çekmek için arabadan uzaklaşıyorum, müzik sesi gelmesin diye. <laughs> Çok eğleniyorum ben bu tatilde ya. Ve yarın dönüyoruz. Neyse artık. Yapacak bir şey yok. Tadını çıkarmak lazım. Didim'in denizi aşırı güzel ya. Gitmek istemiyorum. Aa, bu arada ben telefonu kamerayı şarj takayım arabaya da. Orada Cennet Koyu'nda da çekeyim. Arabaya inşallah burada ceza yazmazlar ya. Bu müziğin sesini kısmalıyız bence. Arkadaşlar Cennet Koyu'na geldik.
Cennet Koyu'na geldik. Burada bir şeyler atıştıracağız. Ben tokum gerçi de muhtemelen yemem, bir şeyler içerim. Çok güzel burası. Burada da kesin denize gireceğim ya. Burada yaşayan arkadaşım diyor ki sen <laughs> suyu bardakta mı buldun? <laughs> Orada da hiç çıkmadım ya denizden. Gerçekten çıkmadım. Arkadaşlar üstümü değiştirdim. Mayomu giydim. Şurada göstereyim size. Şurada. <laughs> Şu arkaya bir yere saklamak çok zor oldu ama pişman oldum üstümü değiştirdiğime. Neyse. Şimdi onlar yemek yerken ben denize girmeye karar verdim. Gireceğim. Umarım pişman olmam. Çünkü su çok soğuktu öbür tarafta. Mayom hala ıslak. Şu an biraz üşüyorum ama gireceğim. Arkadaşlar Yalı Caddesi'ne geldik. Şimdi konum attılar da ben arabayı park ettim. Yanlarına gidiyorum. Yürüyorum yürüyorum aynı. Yani sanırım navigasyon yine çıldırdı. Buralar çok güzel ya. Ankara'ya gitmek istemiyorum. Bu arada arkadaşıma vermiştim denizde beni çeksin diye. <laughs> Baktım fotoğraf modunda bir önce bir ya fotoğraf çektin ya dedim kendi kendime. Günahını almışım, video çekmiş. Çünkü o hep fotoğraf çekiyor benim kameramla. Dedim kesin fotoğraf moduna aldı onu. Medusa heykelinin oradalarmış. Bir dakikam var.
20 yaşında şu gönlün bir umudu gülü.
Hala girmemiş miyim?
Babacığım. Babacığım.
Tedirgin değil mi? Ha?
Babacığım.
Gel.
Geç oğlum, geç geç. Aferin, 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 aferin.
Ay ne güzel ya.
Arkadaşlar biz eve geldik. Şu an herkes uyuyor. O yüzden sessiz konuşuyorum. Sabah yola çıkacağız. Kaçta kalkarsak, yani öğleden sonra muhtemelen, sabah oldu çünkü. Biz çok geç geldik. Ben de bayağı geç yattım. Kameramın da telefonumun da şarjını arabada unuttum ve arabaya inmeyeceğim. Artık yarın şarj ederim. Kameranın daha var ama telefonun %12 şu anda. Neyse. Yarın giyeceğim tişörtümü falan yıkadım. Makine yok burada. Elimde yıkadım. Diğer çamaşırları da kurusun diye astım. Onları sabaha kadar kurur umarım. Şuraya astım. Mayomu ve şeyi. <laughs> Diğer kıyafetlerimi. Bunları yolda giyeceğim işte. Şurada da var. Bunu plaja giymiştim. Mayoyla falan aynı çantaya koydum. O yüzden ıslandı. Şurada da <laughs> kotum ve havlum var. Şu kaloriferin üstüne de ne astım? Ha, asmıştım, aldım oradakileri. <laughs> Neyse, bu gereksiz bilgilerden sonra herkese iyi geceler, iyi uykular. Niye iyi uykular? Belki uyumayacaksınız izleyince. Neyse. Benimle aynı anda aynı şeyleri yapıyormuşsunuz gibi. <laughs> İyi geceler, iyi uykular. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu beğendiyseniz videoma like atmayı, uykum gelmiş. Ve yorum yapmayı unutmayın. Bye. Hoşçakalın. <laughs>